Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Bugün Balık burcunda bir dolunay meydana geldi. Biraz böyle ruhsal olarak içe çekildiğimiz, yalnız kalmak istediğimiz zamanlardan geçiyoruz. Biraz böyle iç hesaplaşmalarımız var. Ee, son dört beş gündür. Ee, bireysel danışmanlıklarımda da e, danışanlarım şöyle bir şey söylüyor, içime bir şey oturdu. Yok işte birisi diyor ki içime öküz oturmuş gibi hissediyorum, boğuluyorum, nefes alamıyorum. Yani arkadaşlar içimizde fil oturdu. Gerçekten hepimizin içinden geçti ve özellikle yani e, değişken burçları düşünemiyorum. Allah yardımcıları olsun. Balık on ikinci ev zordur. Orası biraz böyle gerçek dünyadan e, ruhani yere giriş yapmak gibi. Oradaki yüzleşmeler çetin olur. Orada travmalarımız vardır. Orada geçmişimiz vardır. Orada bütün içe attığımız e, duygular vardır. Bilinç içi konular vardır. Yani müdahale edemediğimiz alan. on ikinci ev, sırtımızı yasladığımız, arkamızda kalan alan çok derindir. Oraya e, somut bir şekilde giriş yapamıyorsunuz. Orası biraz daha içsel ve ruhani bir alandır. E, o yüzden biraz zor e, dönemler arkadaşlar. Aslında şu var, gerçek dünya, içinde bulunduğumuz şartlar, işimiz, gücümüz, ailemiz, ilişkimiz, düşüncelerimiz, partnerimiz, inançlarımız ruhani boyutta bizi ne kadar tatmin ediyor. Bununla ilgili yüzleşmelerimiz var. Ağır dönemler ama farkındalıklar güzeldir. Yüzleşmeler acı da olsa ki Satürn orada e, güzeldir arkadaşlar. O yüzden bugün sadece e, aklınızdaki kişinin hislerine bakmak istiyorum. Sadece duygular olacak bu açılımda. Çok uzun bir açılımda olmayacak. Ee, istediğiniz kişiye niyet alabilirsiniz. İster ayrı olun, ister beraber. Ee, sadece bu kişinin size dair en gerçek duyguları neler? Bununla ilgili açılım yapacağız. Kolektifte bakalım. Aklınızdaki kişinin şu anda anın enerjisinde size dair en gerçek duyguları neler? Neler hissediyor? Bakalım aklınızdaki kişinin de içine öküz oturmuş mu? <laughs> Evet, danışanlar tam olarak bu şekilde kendilerini ifade ettiler. Çok doğal arkadaşlar ama geçecek, dağılacak. Kapanma, bitiş, dolunaylar, bir şeylerin tamamlanması, sonlanması. Başlangıç da tamamlanmadır. Bir karar verirsiniz, yola çıkarsınız. Size dair en gerçek duyguları, bir teklif getirmek. Kılıç üçlüsü niye çıktı şimdi?
Tılsım Prensi de bakayım Esmer. Şimdi diyeceksiniz ki benim aklımdaki kişi sarışın. Fark etmiyor arkadaşlar. Size hediye vermek istiyor belki. Bir teklif sunmak istiyor. Ama nasıl? <laughs> Tilki kartı da çıktı burada. <laughs> E yol. Aa. Bakacağız bakacağız. Son kartlarımı da seçeyim. Bu kişi size gelmek istiyor arkadaşlar. En gerçek duygularında size gelmek, hatta aniden ya da sizin gelmenizi de bekliyor olabilir. Değnek yedilisi. Ani gelişmeler, haberleşmeler, belki yolculuklar, uzaklarla bir bağıntı ve hemen ardında bir yelkenli ama beklemek kartı çıktı, üzgünüm. Ee, ve sadakat. Evet. Şimdi çok e, net bir senaryo çıktı arkadaşlar. Ee, burada şöyle bir senaryo çıktı. Kolektifte e, ya çok kalpler kırılmış ya da araya başkalarının, üçüncü kişilerin dahil olduğu bir ilişki tipi. Burada eğer devam ediyorsa bu ilişki, aklınızdaki kişiyle devam eden bir ilişkiniz var ise kırgınlıklar yaşanmış ve sanki bu ilişki içerisinde bu kişinin bir netleşmesini bekliyor olabilirsiniz. Ya da burada yine kolektifte ayrı olan ee, bir senaryo çıktı. Yani ayrılar için bir senaryo çıktı arkadaşlar. Şimdi bu kişinin en gerçek duyguları şu anda size karşı çok böyle e, bir çekim hissediyor. Tutkuları coşmuş gibi duruyor. E, burada e, bir kırgınlığınız varsa sanki bir yolunu bulmak, belki de uzaksınız. Bu uzak bir mesafe ilişkisi de olabilir. O yüzden böyle biraz sancılı dönemlerden de geçiyor olabilirsiniz. Mesafeleri kapatmak isteyen bir kişi var. Değnek yedilisiyle açtık. Yani birden çıkıp gelme isteği, hemen altında bir yelkenli kartıyla beraber. Şimdi yelkenli biraz bize burada şeyden de bahseder. Yolculuklarla beraber bir düzen değişikliği. Yani eğer uzaktaysanız e, ya belki sizi yanına bekliyor ya da gelmek istiyor ama bu böyle hani geleyim de döneyim şeklinde bir geliş değil arkadaşlar. Bir geliş değil, böyle bir e, belki de hayatınıza giriş şeklinde bir geliş.
Uzun vadeli planlara gelmek. Bu şekilde anlatayım, daha net olur. Ama bunun biraz vadesinin olduğunu söylüyor arkadaşlar. Ya bu e, bu kişiden e, ilişkiniz devam ediyordur, netleşmesini bekliyorsanız, evet ben o yola gireceğim, çok da istiyorum seninle, kalpten, burası kalp arkadaşlar, kalbine girdik bu kişinin. O yola girmek istiyorum, uzun soluklu bir e, beraberlik de istiyorum, sürsün istiyorum seninle bu ilişkimin, bu bağlantımın. Ama o, o, o uzun yola adım atmanın da biraz zamanı var. Biraz daha acele etmek istemediğim zamanlardayım dediği bir gündemi var arkadaşlar. Sadakatle ilgili bir probleminiz olduysa bu aldatmak değildir. İlişkiniz devam ediyordur. Yani illa aldatmak değildir. İlişkiniz devam ediyordur ama tam olarak hani bu kişi bende mi değil mi? Bu kişinin hayatının neresindeyim? Bu kişi çok çalışıyor, bu kişinin çok sorumlulukları var, beni öteliyor şeklinde de bir hani e, burada sadakat sınavlarından geçmiş olabilirsiniz. İlişki tipinize göre alın. Ama burada sanki bu sınavlar verilmiş ama bu kişi hala daha sizde, onu söyleyebilirim. Ve yine e, size dolu dolu bir şeyler sunamıyor olsa bile şunu bilin. Bu kişi size kendisini adamış, sadakat var. Ve hani yine diyorum ya, bir tılsım kralı değil de bir tılsım prensi gibi yine sizi orada tutacak, bir şeylerin vaadini verecek, belki bir teklif getirecek, belki sizden bir zaman isteyecek ama e, biraz kurnazlıkla çalıştıracak. Çünkü tilki kartıyla beraber geldi. Eğer ayrıysanız da ve sadakat sınavları verildiyse, çünkü kılıç üçlümüz de var, her türlü ilişki dinamiği olabilir burada. Sadakatle ilgili sınavlar verildiyse de aslında bu kişinin amacı size sadakatini sunmak. Yine sizi orada biraz bir bekletmek ama orada olduğunuzu bilmek ve geldiğinde de aslında güven vermek ya da o teklifi sunduğunda güven vermek. Ya ben senin için bir şeyler yapmak istiyorum. Kendimi bir göstermek istiyorum. Ayağımı o eşikten bir çıkarmak istiyorum. O yola bir girmek istiyorum. Ama şu anda sana verebileceklerim bu veya şu şeklinde bir duruşu var. Diyorum ya, burada hani tılsım prensi prensler arasında Katina destesinde yine en umut vadedenidir. Ve bu kişinin asıl amacı zaten şu kısım. Gelmek, bir yola girmek, uzaklık varsa yanınıza gelmek ama uzun vadeli planlar için gelmek. Yani burada geleyim de hemen döneyim değil. Zaten amaç uzun vadeli planlar yapmak. O yüzden biraz daha benim zamana ihtiyacım var diyor bu kişi. Ya Bir şeyleri aceleye getirmemem lazım. Bir şeyleri e, ustalıkla yönetmem lazım. Bana biraz daha süre tanı. Ama burada belli ki bazı şeyler zaman aşımına uğramış. Bunun da bilincinde ve bu yüzden zaten kendisini bir hatırlatmak, kalpten gelip de size ya bir vaatte bulunmak. Ama belki bundan önce diyorum ya Kupa Prensi gibi daha ürkek, daha tedirgin bir var bir yok enerjilerle gelmişti. Ama hani ben buradayım ya, beni bir gör, yani bir yola gireceğim seninle. Ayağım sağlam basıyor, havai değilim. Yani bir böyle hani geleceğim, aşkımı sunacağım, çekip gideceğim şeklinde değil. Umut vaat ediyorum ben. Belki bir hediyeyle de gelmek istiyor. Yani bakın bu hani tipine bakın, yani güven veriyor, vermiyor değil arkadaşlar. Burada duruyor yani. Ayağı da toprağa basıyor arkadaşlar. Ve e, biraz niyeti size bekleyelim demek değil de ya beni bir gör, umut vaat ediyorum demek. O yüzden burada tatlı bir tilkilik var. Size yakın olmak istiyor bu kişi. İçinden ne geliyorsa söylemek istiyor. Ve, ve samimiyetle de vereceği sözleri tutmak istiyor diyebilirim. Onun tek derdi belki sizin umduğunuzdan daha fazla sürecek olması. Hani bekleme kartının. Tek derdi o. Orada bir kurnazlık çalıştıracak. O şekilde bir teklifle gelmeyi düşünüyor. Ve bu kişinin size çekildiği önlenemez bir e, bağlılığı da var. Bunu da söyleyebilirim. Yani hani şu an Dolunay'ın enerjilerine bakıyoruz ya, daha çok ve his, hissiyatlara bakıyoruz. E, yoğunlukla bugün sizi düşünmüş olabilir. Böyle bir kombinasyon geldi. Öte taraftan, öte taraftan şu beklemek, bunlar da zaten biraz sonuç odaklı kartlar. Eğer bu kişinin böyle git gelli enerjisi varsa ve belki de dedi ki size ayrısınız veya değilsiniz. Şu an hazır değilim, şu an ciddi bir yola girmeye hazır değilim. Belli ki onun zaten bir zamansal problemi var veya halletmesi gereken bir şeyleri var. Bu şekilde sizi oyaladıysa, hatta e, bu git gel enerjilerden ötürü e, veya çok bekletmesinden ötürü kalpleriniz kırılmıştır, araya soğukluk girmiştir. Bakın araya mesafe de girdiyse zaten duygusal olarak birbirinizden de uzaklaşmışsınızdır. Bunu da hissetmişsinizdir. Belki işte diyorum ya, bir sadakat sınavı verdiyseniz burada kalpler kırılmış.
Ama bu kişi diyor ki ben bir seçim yapacağım. Bakın yelkenli ve yol. Ben bir seçim yapacağım. O belki de size zaman ayırmayıp da odaklandığı her ne varsa bu fikirleri de olabilir. Hani illa da ciddiye binsin istemiyorum, biraz daha zamanım var, hazır değilim demiş de olabilir. Ee, bu konuyla ilgili orayı tamamlayıp kendimi özgür kılacağım. Bir şeylerden kendimi azat edip o yola ancak o zaman girebilirim ama şartlar henüz oluşmadı diyor olabilir. Bu birinci seçenek. İkinci seçenekte e, senaryo, eğer bu kişinin e, bu kişiden kaynaklı engelleriniz varsa ailevi engel olabilir, partner engeli olabilir. Hikayeniz her neyse bu kişi bekliyorum ama benim amacım zaten bir yol ayrımı ve özgürlük, özgür değilim. Ve eğer o ayrılık faslı uzun sürdüyse zaten amaç size bekle diyemediği için, bekle diyemediği için burada bir kurnazlık yapıp size bir hediye, bir teklifle ben buradayım ve gerçekten aklı başında sağlam kararlarla geldim diye bir duruşla gelebilir size. Bu şekilde gelmek istiyor. Ama amaç özgürlük zaten. Bu kişi diyor ki kendi kendime karar veremiyorum. Ama tek arzum bu. Bununla ilgili de bir yol ayrımındayım. Ve kendi irademle kendi hayatıma yön vermek istiyorum. Ve bu o yönün o yönün yönü de sizsiniz. Zaten yelkenli kartıyla açtık. Ama şu anda hedefim benim özgür olmak. Bir şeylerden azat etmek kendimi. Ama henüz vakti gelmedi. Böyle bir açılım daha yapmıştım ben arkadaşlarıma. Sadece hislere bakmamıştım o zaman. Ama kalpten size gelmek isteyen biri var. Ve aranızda her ne geçti bilmiyorum. Ne yaşandı bilmiyorum. Bir sürü e, ilişki tipi var. Burada başkaları da girse araya, bu kişinin size karşı önleme, önleneme, önleyemediği bir çekimi var. Ve size karşı da bir sadakati var arkadaşlar. Yani kalpten bir sadakati var. E, bilemiyorum, insanlar hani bazen şey hani e, çeşitli insanlar girer çıkar hayatına ama hani kalpten birini seviyorum. Bana pek inandırıcı gelmese de bu tarz şeyler. Ama bu kişi böyle söylüyor. Yani ne kadar e, araya zaman girse de kişi girse de benim sana çekildiğim, e, çekildiğimde bir gerçek. Ve burada sanki şey gibi de sadakat sözü verilmiş gibi de burada. Ve bu kişi Şu anın enerjileriyle aslında size gelmek istiyor. Ben buradayım demek istiyor. Size çok değil ama güven de vermek istiyor. Ee, sadece eğer uzun süredir görüşmüyorsanız burada hani unutulmamak ve hala daha size, sizle ilgili bir planları var bu kişinin. Ee, o yola size girmek istediğini söyledi zaten. Tutkuları da var. Zaten sadakat var. Böyle bir arayı bulmak, size bir güven vermek için gelebilir. Ee, eğer beraberseniz de yine dediğim gibi onun halletmesi gereken bir şeyler var. Hemen istediğiniz şartları size sunamayabilir. Ama yine bununla ilgili size bir güven verecek. Yani e, belki uzak ilişki yürütüyorsunuz. Belki bu kişinin henüz finansal konularda e, arzuları, istekleri yerine gelmemiştir. Hedefleri e, daha oluşmamıştır, şartları artık bilemiyorum. Ama bununla ilgili de size güven vermek istiyor. Hani ben yok değilim, varım ve seninle ilgili planlarım var. Ve zaten sana kalpten sadığım diyen bir kişi var arkadaşlar. Özgür hissetmiyorsa da kendini, ona bir yol ayrımı bekliyor. Bunun bilincinde. Ee, ve şu hayatıma kendi kendime yön verebilecek kıvama gelsem zaten o yolculuğa seninle çıkacağım diyen bir kişi var arkadaşlar. Bir mesaj alalım bakalım. Bu kişi için bir mesaj, yıldızlar kartı, bir de size mesaj, maske. Şimdi arkadaşlar şu an e, aslında kendisini şanslı da hissettiği zamanlardan geçiyor. Eğer bu kişi sizi dilediyse arkadaşlar, e, bununla ilgili dilekleri gerçek olabilir. Ya da bakın burada Tılsım Prensi elinde para tutuyor. Dedim ya az önce, her şey belki de finansaldır, e, şartları oluşmamıştır. Şu aralar kendisini e, şanslı hissediyor. Yani finansal konularda belki de e, şanslı bir zaman diliminde bu kişi. Ve bakın ne diyor, dileğinin gerçekleşmesi, tuttuğunun altın olması, arzu ettiğine kavuşma şansı yakalamak. Eğer aranızda finansal problemler yaşanıyorsa, e, bu kişiyle bir yola, yola girmek istiyorsunuz belki ve e, dediğim gibi hedeflediği o işte kaynak daha e, oluşmamışsa ya da işte kazancı ya düşükse, e, bununla ilgili şanslı zamanlarda belki bir projesi var, o gerçekleşiyor. Belki biraz daha bereketi arttı, belki kazancı arttı, belki terfi aldı, belki işi yoktu işe girdi gibi gibi yeni yeni bu kişinin zemini hazırlanmaya başlıyor. Bunu söyleyebilirim. Ve bundan dolayı da hani O kavuşma isteği, tamam yani şansım döndü ve bu hani kavuşmama biraz daha az kaldı şeklinde bir yaklaşımı var. Çok güzel geldi bu kişi. Çok güzel geldi. Ya da bir sorumluluğu varsa bunlarla ilgili belki kafasının rahat olması gerekiyor. Ve bununla da ilgili zemin hazır, şartlar oluşmaya başladı ve ben e, arzularıma kavuşmam için bir adım daha öndeyim dediği bir gündemi var. Şu aralar bolluk, bereket ve şanslı zamanlardan geçiyor ve size daha yakın veya sizin olayınıza kendisine daha yakın, bağlantınıza daha yakın hissediyor olabilir. Size maske geldi arkadaşlar. Hakikati saklamak, maske takmak, olanı olduğu gibi yansıtmamak, bazen mutsuzluğu gülümseyişle süslemek. Arkadaşlar, duygularınızla yüzleşin. Eğer bu kişiye e, arkanızı döndüyseniz, belki ilişki devam ediyordur veya etmiyordur. Zaten bu kişi sizin e, size karşı bir tedirginliği var. Hani ben buradayım demek istiyor. Eğer daha önce bir güven vermediyse belki arkanızı döndünüz, çıkıp gittiniz. Belki hala daha aşıksınız ama belli etmiyorsunuz. Bu kişi sizden etkileşim alamıyorsa burada öncelikle kendinizle yüzleşin. Hani hep diyoruz ya, mutluysanız mutluluğu dibine kadar yaşayın. Mutsuzsanız da oturun ağlayın arkadaşlar. Yok enerji çalışması, yok şu, yok işte pozitif olalım, pozitif kalalım. Öyle bir dünya yok. Biz duygulardan yani ibaretiz değil mi? Evet, gerçek hayatta da yaşıyoruz ama duygularımızı da sonuna kadar yaşayacağız, biteceğiz, yasımızı da tutacağız. Yani mutsuzsak bunu maskelemeyelim. Eğer bu kişiyi seviyorsanız maskelemeyin arkadaşlar. Bu kişiye karşı duygularınız varsa, ha bunu şöyle söylemiyorum. Gidin, adım atın. Ee, kendinizi belli edin demiyorum. Çünkü kimsenin ilişki tipini bilmiyorum ama bu kişi geldiğinde size duygularınızı maskelemeyin. İstemiyormuş gibi yapmayın. İnciliyorsanız, inc- yani inciltici olaylar yaşanmışsa geçmişte veya şimdi söyleyin, kusun. Neler yaşadığınızı karşıya belli edin. Ve aşıksanız da ya ben inciniyorum, seni çok seviyorum ama bu şekilde olmuyor deyin. Ha, ben de seni istemiyorum gibi havalarına takılmayın veya çok mutluymuş gibi e, yansıtmayın kendinizi. Size de böyle bir şekilde kart geldi. Burada şey hissetmiyorum. Hani sevmiyorsunuz da seviyormuş gibi yapmak değil burada. Çünkü burada son cümlede diyor ki bazen mutsuzluğu gülümseyişle süslemek. Mutsuzsanız etrafa gülücükler saçmayın. Arkadaşlar, mutsuzluğunuzla yüzleşin.
Ee, ve bu kişi belli ki size gelmek istiyor. Geldiğinde de duygularınızı söyleyin. Duyguları söylemek ayıp değil. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Duygulara hükmümüz geçmiyor arkadaşlar. Mutsuzluğu, mutluluğu yaşıyoruz yani. Ne kadar işte kendimizi oyalasak bile o içimizde, o aşk da içimizde, o keder de içimizde oluyor. O yüzden burada kendinizi maskelemeyin. Duygularınızla yüzleşin. Çünkü bu kişi belli ki gelecek ve bir e, teklifle gelmek istiyor. Sadakati de var bu kişinin size. E, ya ben bu açılımı çok beğendim arkadaşlar. İster ayrı olun, ister böyle muallakta kalan, e, güç bela giden bir ilişkiniz olsun. Bu kişi e, size sadık ama biraz daha zamana ihtiyacı var ama sanki bir şeylerin de temelini atıyor gibi, gibi gibi. İnşallah e, güzel haberler gelir size. Samimi de duyguları var burada. Özleyen biri var, gelmek isteyen biri var. Ee, biraz kendi hayatında da mücadeleleri var ama kalbindesiniz. Ee, biraz da kurnaz, akıllı bir insan. Onu da söyleyeyim, karşınızda boş beleş bir insan yok. Ee, ve siz de lütfen kendi duygularınızla yüzleşin. Sonuna kadar da yaşayın. Açılım bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bireysel danışmanlıklar için de WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. Arayabilirsiniz beş yüz otuz altı iki yüz altmış bir sıfır yedi doksan bir e, numaralı hattan ya da Zodyak and Tarot hesabından aynı şekilde D M'den yazıp bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. E, bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.